Merhaba arkadaşlar. Bugün Transformers robotlarla size
Dönüşüm anlatacağız.
dönüşümünü anlatacağız.
Hangi sayılarımız var Rüzgar bizim şu an? 0,
0, 2, 8, 5.
8,
Hepsi bunlar.
Evet. Rüzgar'cığım ne yapalım şimdi? Hadi gelin dönüştürelim.
Hadi gelin dönüştürelim. Birlikte yapalım.
Heh.
0 sayısıyla başlıyoruz.
Acaba sıfırımız neye dönüşecek? Heyecanla bekliyoruz Rüzgar Ertuğrul. Wow, işte bu bir araç. Öyle değil mi?
Tamam.
Wow. Onu bir park edelim yerine oğluşum. Şöyle şuraya park edelim.
Evet. Sıradaki sayımız 2.
Hadi gelin dönüştürelim. Hadi bakalım. Bakalım iki sayımız neye dönüşecek? Heyecanla bekliyorum. <clears throat> Transformers 2 sayımız. Ne?
Anne sen de gel.
Geldi mi oğluşum?
Öyle çekilir.
Hı hı. Hadi bakalım. Aa, onun bir pervaneleri olduğuna göre o sanki bir neye benziyor Rüzgar Ertuğ?
Helikopter.
İki helikoptere dönüşüyor. Kameramızın önünden uçuralım gel.
Sen bir de yangın tüpü eksik.
Evet, önünde de bir şuradan şöyle çevirince çıkarabiliyoruz.
Yangın tüpü. Ben kendim.
Hadi bakalım.
Şuradan şöyle çevir ve çıkar. Çıkardım.
Koyalım yerine.
Tut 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 tut.
Evet.
Şimdiki sayımız
5.
ise 5.
Evet, hadi gelin dönüştürelim. 5 sayısında da bir tekerlekler var diye sanki biliyorum. O da yoksa bir araç gibi bir şeye mi dönüşecek Rüzgar Ertuğ?
Evet, araç.
Hadi bakalım. Vay. Bu bir. Şuralarını da kapatıyoruz. Şuralarını. Evet. Vay, bu bir top atan araca dönüştü. Bravo.
Şimdi 8. Şimdiki ile sayımız 8.
Evet.
Yağmur teyze bak.
Bak. Hadi oğlum dönüştürelim.
Hadi bakalım Arthur, dönüştür 8'imizi. Bakalım 8 biraz iki renk gibi görünüyor. Turuncu ve gri renklerden oluşuyor arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu an. 8 neye dönüşecek? Gri taraftan itiyoruz oğluşum. Şu taraftan aşağı doğru. Evet. Çok merak içerisindeyim. Ona da bir park yeri açıyorum hemen burada. Wow! Arkadaşlar Rüzgar bunu neye dönüştürdü bakar mısınız? Bu bir bot. O zaman 5 sayımız, Rüzgar'cığım 5 sayımız neye dönüşüyor? Top atan bir Evet, top atan bir araca dönüşüyor.
Araç.
0 sayımız neye dönüşüyor? Bu da Bir jipe dönüşüyor.
Jip.
2 sayımız ise pıtı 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 bir helikoptere dönüşüyor.
Helikopter.
Ve 8 sayımız da bir bota dönüşüyor. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Rüzgar'ın yanına ben de geldim. Ne yapacağız? Bu araçlarımızı eski haline döndürmemiz gerekiyor. Öyle değil mi? Böyle kalmamalılar. Hangisini seçmek istersin?
5. 5 daha güzel.
5. Ben ise 8'i döndürmek istiyorum. 8'imiz biliyorsunuz bot olmuştu.
Evet.
Hadi bakalım başla. Transformers bunları çok iyi düşünmüş. Hem küçük hem sayıları öğretiyor çocuklara hem de dönüştüğü şekillerle eğlenceli anlar yaratıyor. İşte 8'i ben yaptım bile.
İşte.
Ondan sonra 2'yi sizin için yapıyorum. Benim sanırım bir turuncu takıntım var. Böyle düzeltiyoruz, açıyoruz, katlıyoruz helikopterimizin kuyruğunu ve yerine yerleştirdikten sonra sizin için buraya bırakıyoruz.
5.
İşte bu kadar. Son sayımız da geliyor. <clears throat> Biz kendimiz için bu sayıların devamını seri olarak aldığımızda bunların değişim videolarını da sizin için çekeriz. Öyle değil mi?
Evet.
Koy bakalım onu da buraya. Sıfırı da koy.
Koydum.
Evet. Şimdilik bizden size hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal. Kendinize iyi bakın.